Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kediler besliyoruz.
Evet, bu sitedeki kedileri
Bu site değil, diğer sitelere de.
bu site
Gel. Gel gel gel.
bir tane diğer sitelerde.
Besleyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Aa yavrusu.
Yavrusu var.
Çok tatlı. Gel gel gel. Gel gel.
Kanka ver bir tane.
Al al al.
Koparayım ben.
Gel gel. Al. Arkadaşlar Abdullah birlikte. Gel gel. Gel bak.
Tamam, yiyor sanırım. Yiyecek.
Gel bak ne var burada?
Kanka
Ya çok tatlı. Gel bak ne var. Kaçıyor ya yavrusu.
bu yemek istemiyor.
Tamam gel o zaman.
Aç olanlara verelim.
Rahat bırakalım, istemiyor.
İstemeyenlere vermeyin. Birisi ne yapıyorsunuz diye sorarsa da yemek veriyoruz. İnanmazsa da yemekleri gösteriyoruz.
Kedilere yemek verin.
Kanka ona zaten bayağı yemek koyduk gel. Aç olduklarında oradan gelirler. Götürürler.
Kanka bir yere koyalım ki yesinler kediler.
Kanka ilk aç olanlar için. Aa, burada yemek var zaten.
Evet.
Şimdi neden hiçbirisini almıyor?
Ha, orada bir kedi var.
Hiçbirisini neden almıyor? Şimdi gidelim. Evden var mı? Yok. Gülme, korkutuyor. Gülme, korkuyorlar.
Kanka sen gel gel gel. Gel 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 gel. Ne istemiyor bu? Dur geliyorum. Yok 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 yok. Korkmuyor yani. Ne oldu? Kimse istemiyor. Hiçbir kedi.
Biraz bu kediye üzüldüm ya. İki gözü de değişik. Ona ne olmuş anlamadım ama baksana. Bir gözü, yani şuradaki gözü biraz değişik duruyor. Bir baksın bize.
Ya.
Dur dur gülme.
Şu güldürüyor ki şu kediyi. Ulan yazık ya. Çok üzüldüm ya.
Bir tane kedinin gözleri değişik.
Engelli.
Herhalde. Sıkışmamış.
Gözleri değişik.
Yani.
Engelli yani. Yok bu da istemiyor. Oğlum.
O şu an gitti. Nerede olduğunu ben de bilmiyorum.
Oğlum sadece bir tane kedi besledik.
Evet.
Yemin ederim bu aynısı aynısı. Ay şey.
Burada var sanki.
Gel bir gel sen. Şöyle göstereyim size.
Aa, burada da var.
Tamam.
Hemen burada. Şu anlık beyazlı kedi yok. Şu sanırım beyazlı. Sanırım o çünkü bunun gibi.
Abdül yemin ederim kardeşim bisikletinin aynısı bu.
Evet de kanka. Gel şuradaki.
Lan bu onun mu bisiklet kanka? Kardeşimin bisikleti çalınmıştı.
Tamam kanka gel.
Kanka ciddi olay diyorum. Aa kanka bu.
Evet. Gel gel. Baksana şunun gözüne. Şuradaki gözü biraz da yani içinde başka bir göz daha varmış gibi. Küçük bir tane.
Göz bebeği.
Başka bir tane göz bebeği daha varmış. Tamam buradan çıkalım.
Kanka sen buradaki herkes yok. Şunu da deneyelim. Gel dostum, yemek ister misin?
Bence istemeyecek. Çünkü bu sitede bayağı bir yerde yemek var.
Bence istiyor ya. İstiyor istiyor.
İstiyor mu?
Evet baksana. Biraz daha da vereyim.
Yok kanka öyle kokluyorlar sadece onlar.
He.
Yemiyorlar. Benimkinde kokladı yemedi.
Tamam.
Öyle bıraktı gitti.
Zararsız gerisi.
Ama kapısı açık olan siteleri olabilir zaten. Şu siteye girişte insanlar var. Ama sanmaz. İnşallah sanmaz. Neyse ama orada ne var? İnsan tahmin edemiyorum ama benim bence.
Hı.
Bu şey nasıl olabilir? Ben kedilere ne saldırı falan sanacağız da önemli olsa kötü olur.
Oraya girelim.
Polisler çağırabilir.
Bence oraya gitmeyelim. Gel sen bir.
Tamam da kanka oradaki insanlarla buradaki insanların arasında bir fark yoktur belki. Belki bunlar da bir şey istemez.
Bak kanka. Bırak ya kapansa o kapı. Evet ya kapansa.
Kapansa insan Çünkü bayramı gelse hem kanka şeker bayramı geldiğinde insanların hem evleri gezdiğinde hiçbir şey diyemez.
Tamam. O zaman şey yap.
Çünkü şeker bayramı olduğu için belki şeker almaya geldiğimizi sanarlar. Şurada bir tane kedi var.
İster misin? İstiyor musun? İstiyor musun? Emin misin?
Çok tombiş ve çok tatlı.
Evet. İstiyor musun?
İstiyor herhalde.
İstiyor musun koku?
İstiyor mu? Tamam koy, belki yer.
Al.
En çok yiyecekmiş gibi duran burada.
Koyuyorum.
Kanka yok, koy gidelim.
Tamam.
Oraya koy. Sonra
Ay sen yersin.
Tamam gel. Burada başka kedi olduğunu sanmıyorum. Yoksa da
Hadi.
Tamam.
Şimdi.
Buraya girmeyelim.
Girelim mi?
Bence girmeyelim.
Bence de.
Çünkü o zaman giriyoruz, topumuz kaçtı, topumuz kaçtı. Bir de şimdi hiçbir şey olmadan gireriz.
Hep buraya topumuz kaçıyor. Hatırladın mı? Baba ben
Bu sitenin kodunu biliyoruz da.
yok sitesi.
Yok ya. Girebilir miyiz?
Arkadaşlar bu siteyi ben çok seviyorum. Hep bizim top kaçan siteydi bu.
Yani. Bence girelim.
Komşu sitemiz.
Kanka çok kişi tanıyor zaten. Full yani giriyoruz giriyoruz falan falan. Abdurrahman arkadaşı var, o da tanıyor. Bence gerek.
İyi girsek mi? Tamam hadi.
Diğerleri gibi orada dışarı gidelim. Ama ben yine çok da kedi olacağını sanmıyorum.
Kadın nerede? Burada duruyor.
Hadi. Çünkü kaktüs verdik ya. Hızlıca çıkalım, bir bakalım çıkartırız.
Hadi çıkar.
Allah kamera varsa ve bizi gördüyse zaten hiçbir şey olmaz.
Evet.
Tamam, dağıttık geldik.
Dağıttık.
Ama hala kaldı. Biraz da burada da. Burada bayağı kedi vardı.
Hayvanat bahçesi gibi.
Vallahi.
Hatırlıyor musun? Bir kez kurbağa bile görmüştüm.
Harbi Abdullah biz görmüştük.
Evet.
Arkadaşlar biz Abdullah biz görmüştük.
Evet, geceydi.
Ha geceydi.
Zor gözüküyordu.
Abi hiçbir şey gözükmüyordu, karanlıktı.
Ben sadece sesini duydum. Seni çağırdım falan hatırlıyorsun değil mi? Bayağı çağırmışsın seni. İbrahim İbrahim falan.
Hayır biz ikimiz görmüştük.
Yok kanka. Sen oradayken ben seni İbrahim diye çağırmıştım.
Hayır ben böyle miydi? Şöyle miydi?
Yok kanka, sen orada babanla herhalde konuşuyordun, ben burada sesini duymuştum, seni çağırmıştım.
Sonra da ikimiz böyle geziyorduk. Değil mi?
Evet.
Geziyorduk, bir an karşımıza çıktı.
Evet.
Şuralarda bir yerlerdeydi.
Az kalsın basıyorum.
Vallahi basmış. Ama onu tam göremedim. Sen de mi? Tam göremedim.
Ben zaten göremedim ama sadece sesini falan duydum yani. Tam göremedim. Hadi bakalım. Kurbağa var, kedi yok. Düşünsene öyle bir şey olduğunu.
Kurbağaları da hatırlıyorum. Valla ben en çok simiti, evet simiti bir şeyleri kuş sever.
Yani.
Kuş çok sever kanka.
Bence de.
Kuşlar yollarda falan çok olur. Ama öyle güzel değil yani.
Yani.
Böyle kalabalık yok. Yani böyle boş bir arsa yani. Boş arsa falan.
Bak kuş sesi geldi. Ben kuş sesi geldi.
Mesela bak farklı olur.
Yani farklı olabilir. Sesi geliyor zaten.
Yusuf sen de biraz bizi aramak seni.
Geliyor. Allah sen de sesini.
Bak sen tutabilir misin? Benim elimde telefon var.
Heh.
Ne? Hani slime?
Slime ne?
Hani slime?
Slime gibi bir şey bu, ne lan?
Boş ver onu. Boşuna zamanımızı kaybetmiyor falan. Aga be.
Evet.
Bu da saatler
Ama hiçbir bahçe cennete benzetiremez.
Yani.
Evet.
Bahçe değil, bir dünya, dünyadaki hiçbir yer benzetiremez.
Benim Kaan diye bir arkadaşım var.
Sadece biz
Bakın ya güneş cennet diyor ya. Orada bakın cennet var diyor. Ben onu biraz sevmiyorum.
hani
Kaan arkadaşımı. Onu biraz sevmiyorum. Mehmet değil. Mehmet seviyorum.
Mehmet biraz daha.
Lan başlayacağım senin Mehmet'ine.
Evet. Hepimiz ayrı ayrı yerimiz var. Şunu sen al.
Hayır ya. Kanka ama böyle zor buluruz yani.
Hayır, dağıtılacak. Hepimiz kaybolacağız.
Ama birbirimizden haber olması lazım.
E bak haber olanlar burası, tamam mı?
Kanka.
Burası haber olanlar. Okey mi?
Tamam.
Burası haber olanlar.
Bana uyar.
Nasıl yani?
Evet.
Buraya mı toplanacağız?
Evet yani bir şey falan olduğunda buraya
Yani.
Yani bir şeyinde.
Yani herkes burada gelip görebilir.
Ya abi ya bizim haberimiz olmaz.
Herkes kendinin gideceği yeri seçsin.
Evet.
Aslı sen oradan git.
Abi sen nereden gideceksin?
Ben arkadan gideyim. İbrahim de işte istediği yerlere gitsin.
Dur bir. Ya keşke üçümüzün de saati olsa. Benim saatimin pili olsa ben saat getirirdim.
Birbirimizi
Ondan sonra bakardım saat. Yani onun da saat olsa senin de saatin olsa.
Benim var.
Tamam işte sen.
Bunun da var.
Ama pili yok değil mi?
Bunun pili var.
Pili var mı? Senin? Benim de yok. Biz ikimizinkinin de olsa biz de getirirdik. Ondan sonra derdik ki saat 6'da burada buluşalım. Ondan sonra saat 6 olduğunda burada buluşurduk değil mi?
Şu an saat 3:41. Saat kaçta buluşacağız?
Saat kaçta buluşacağız? Kanka ben nereden bileceğim? O nereden bilecek saatin kaç olduğunu? Yani saat 6'da buluşacağız diyelim.
Bunun saati var. Sadece birisine saati ihtiyacı var. Sen. Ben telefondan bakarım hop. İsmail'in saati var, o götürebilir. Sadece sen.
Benim pil, bana pil lazım.
Telefon götür.
Telefon lazım.
Evet bana pil lazım.
Telefon götür, telefon.
Pilim yok.
Telefon götür, telefon.
Telefon.
Şarjı az.
Götür. Kaç şarjı?
En son baktığımda onlardaydı ve şarja koymadım.
Aferin. Ben
O keşke koysaydın.
o zaman
Ne zaman gördün?
siz İbrahim'le aynı yere gidin. Ben tek gideyim bir yerlere. Siz ikiniz gidin. Ben tek gideyim.
Senin şu an ama kolunda saat yok.
Ha, alayım götüreyim mi?
Tamam.
Tamam.
Ben bir şey diyeceğim bakın.
Saat 4'te buluşuyoruz. Saat 4. Tamam mı? 16'da.
4:16 tamam. Ben çantamı götürüyorum.
Tamam.
4:16 değil yani 4. 4 işte 4.
Evet.
Ben de sana götürüyorum yani.
Nasıl yani?
Yani işte bir tane saat gibi bir şey. Yani bir tane benim
Sen saatini pilini sana da pili yok.
Biz buradayız İsmail.
Pili. Bana.
Abdül nereye? Sen? Gel Abdül, burada bekleyelim. Hızlı gelin ama. Bekliyoruz, hızlı gelin. Siz sadece evin orada mısınız? Hızlı olun. Bir kedi. Arkadaşlar bir kedi uyuyor ama onu rahatsız etmeyeyim çünkü günah. Burada. Umarım beni fark etmezler. Yani fark etsinler de. Yani istemiyorum öyle. Yani işte. Ya fark etmezler değil de bakayım yani. Nereye gidiyorlar? Fark etseler fark etsinler, ne olacak? Sanki korku oynuyor. Evet, oraya doğru gittiler. Hemen ben de gideyim. Oradalar. Evet, oraya doğru gittiler. Gittiler. Herhalde evet. Evet.
Evet. 40'tan 40'tan 45'ten tüm ekipler. Abdül birazdan gelecek. Dikkat dikkat. Hadi bakalım. 44 40'tan tüm ekiplere falan diyorum ben. Hadi bakalım. Hani Abdül geliyordu la? Herhalde birazdan geliyor.
Hadi kapatacağım. Şey senin değil.
Ne?
Kapatacağım.
Ne? Ne dedin öyle? Hayır, ondan önce ne dedin?
Kapatacağım. Kanka kapatacağım.
Tam da ne dedin? Onu söyle öyle.
Bu senin değil.
Ne senin?
Kapatacağım.
Ne benim değil?
Bu. Cam.
Ama arkadaşlar benim için
Kapat. Hadi kapat.
Ne?
Kapat şimdi.
Tamam. Sen kapat.
Orası değil, kıracağım.
Hı.
Ha? Açıldı, gördün mü? Oraya değil, kıracağım bunu diyorum.
Dur. Hı.
Saat
Tamam.
İçeride 78 olmuş yani.
Sen de saatini al.
Bu senin şarjın kaç?
Şarjım 31.
Valla.
Bakayım.
E kanka ben 31 deyince bana kızıyordun.
E kanka şarjın kaç dedi?
E kanka 3-1 ben zaman.
Tamam.
Ayıp olmasaydı ben anlarım.
Pardon kanka, pardon.
Hı? Odada ol.
Ya İbrahim ben biliyorsun ben nereye koydum? Geri zekalı. Nereye koydun?
Saat babanın odasına.
Oğlum gelene kadar bir şey oynasam.
Saatin kanka saatin bütün açamaz. Niye? Brawl Stars oynayınca daha da hızlı bitiyor. Ay hızlı bitiyor. Daha hızlı. Kaç istiyorsun? 78.
Hani bu? Kanka birisi şarja koymuş.
Kanka birisi daha Ne yaptın lan?
Ha.
Tamam, 4'e 5 dakika var. Kanka bak 4'ü
Ama benim saati
kanka bir dakika arkadaşlar, part 2 izleyin.